Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta özel kalkanların olduğu bir tane oyun eklentisi karşınızdayız. Arkadaşlar bu aralar kanalımızı çok fazla yeni dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de videoyu şöyle sağlamından 4442 like atarlarsa bizi gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Biliyorum şu anda beni izliyorsun ve kanalıma abone değilsin. Eğer abone olursam benim kısa süre içinde... Abone olursam ne ya? Neyse lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi bizim meşhur köylerden bir tanesine geldik. Burada gördüğünüz gibi birbirinden farklı toplam 3, 6, 7, 8, 10 tane sandık var ve şurada da bizim fırıldak Toksijen var. Toksi ne haber? Nasıl gidiyor?
Ne bakıyorsun?
Oğlum, bu çocukla var ya gerçekten oyun oynamak bazen çok zor oluyor arkadaşlar. Tüm evleri kırmış baksanıza gene. Oğlum sen odun falan mı yiyorsun? Ne yapıyorsun ben yokken anlamadım ki. Evlerdeki odunlardan ne istiyorsun?
Odun mu?
Şu evlerin haline bak. Bak geri kapatıyor ya.
A, kapı varmış.
Allah'ım ya Rabbim ya. Girdiğimiz yeri kapatıyor.
<chuckles>
Neyse Toksi, bugün şimdi seninle birbirinden farklı 10 tane kalkan var ve bu kalkanları inceleyeceğiz. Kalkanların hepsinin craft'ı birbirinden farklı ve hepsini de ben sandığa senin için yerleştirdim. Daha doğrusu senin için değil bizim için.
Gerçekten 10 tane mi?
Vallahi 10 tane, git say sandıkları.
Sayıyorum.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harbiden 10 taneymiş.
Ha ne oldu, yalan mı söyleyeceğiz bir de? Şimdi şuradan bir ekmek yapayım bize. Birazcık tabi biliyorsun ki açayı oynamıyor. Oğlum beni kapatmaya çalışma artık ya.
Kapatmıyorum. Bir tane bloğum vardı. O ne ya?
Bir tane bloğum var diyor.
Ha.
Eve koymasaydın şu an beni kapatıyordun ama. Allah'ım ya Rabbim.
<chuckles>
Neyse Toksicim, şimdi hazırsan yavaştan direkt olaylara başlayalım. Nereden istediğini nereden istediğini ne ya? İstediğini seçebilirsin, hiç sıkıntı yok. Çünkü bunlar kalkan. Kalkanlar da haliyle o kadar da şey yapacağını sanmıyorum.
He.
Bu arada hiçbirinin özelliğini de bilmiyorum, haberin olsun. Ama az çok tahmin edebiliriz.
İstediğim bir şeyi seçebiliyor mu?
İstediğin herhangi bir sandığı seçebilirsin, evet. Sandığı.
Ha.
Sandığı bak, köylüleri falan değil.
Anladım. Tamam, tamam, dur.
Hayır oğlum. Şakamatiklik yapma şimdi gidip buradan. Hayır sakın. Yaptı değil mi? Ya of, gerçekten yaptı bunu ya. Bunu gerçekten yaptı.
<chuckles> Bunu seçiyorum.
Neyse giderek tahtaların ve tahta diyorum, odun ve çubukların benim oldu, haberin olsun. Bak bendeler artık.
Bak ya, iyi, tamam tamam.
Kazıkladım seni.
Ne seçeyim?
İstediğini seç.
Ben şunu seçmek istiyorum.
Bunu mu?
Çok cazip geldi. Evet.
Kaktüsü iyi seçelim. Şimdi Toksi şuradan birer tane gene kendine kaktüs al kankacığım. Bak şöyle ayırdım senin için. Bir tane kalkan al, ondan sonra sandıkta gördüğün craft diziliminin aynısı zaten. Bunu sana anlatmayayım bence. Böyle yaptım. Neymiş kaktüs shield? Attack blocked while offhand deal some damage. Ne diyorsun abi? Toksi vur bakayım bana. Aha hasar aldı.
O! O ne?
Dur sen tut bir de ben vuracağım. Hiçbir şey olmadı bana. Sen normal elinde mi tutuyorsun?
Hayır.
Bende niye olmuyor?
E?
Aa ben anlamadım.
Ne vurayım?
Bir daha vur bakayım. Bak bende oluyor, sende olmuyor. Aa çok abi çok iyi ya. Tam Toksi'yle beraber çekilecek datapack'miş. Şimdi Toksi, Born abi vursam ne olur? Muhtemelen Born abi bayıltırım.
Ha.
Born abicim vur bakayım. Bak kanka hasar alıyor Born abi, bak bak.
Oha, çok iyi.
Oo 10 numara vallahi. Toksi sadece saat basılı tutarak Born abi şamarlıyorum şu an.
Yalnız var ya, bir anda kalkanım falan tak diye kırılırsa diyecektim ki Born abi kırıldı.
<chuckles>
Mis gibi yalnız ha. Bak bu güzelmiş Toksi, bunu beğendim ama tek sıkıntısı şu. Sende çalışmadı. Galiba seni kaktüsten saydı.
Bir daha vursana.
Yok ya, acaba bende kalkan olduğu için mi ki?
A!
Bakayım. Yo.
E?
İlk ben taktım için mi acaba? Bilemedim bak. Her şey olabilir valla.
Alakası yok bence ama.
Neyse şunu atalım. Şimdi Toksi bu arada yavaştan da gece oluyor. Uyumayı da unutmayalım. Hatta uyumaya gerek de yok. Olmayabilir bilmem. Neyse boş ver gitsin. Bak gitti bir şeyler yapıyor. Oğlum bıraksana, köydeyiz, yatak var her yerde. Alo. Şş. Hala yün topluyor bak. Toksi. Toksi.
Efendim?
Oğlum yatak var her yerde.
Hani nerede, ben niye göremiyorum?
Evlerin içlerine gir, her yerde yatak var. Toksi bir de birkaç tane yünleri de boşluklara bırakmışsın diyecektim ki gelmiş oraya yatmış. Çekil oraya, benim yatağım, haberin olsun.
Ne yapıyorsun ya?
Aha alamadım yatağı. Neyse ya bence yatmayalım ya. Ya da yatalım mı? Ya iyi tamam yatarız.
Yatalım.
Gelme arkamdan, hala arkamdan geliyor bak. Ben de buraya yatayım. Dayı çekil. Şimdi Toksi her şeyi güzeldi. Yatağın niye kapının önüne koydun çocuk? Bastı gidiyor bak. Gene ne kırıyorsun ya sen? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
<chuckles> A, düştüm.
Allah Allah. Parkurculuk oynuyor sanki. Evin üst katını kırmış, yemiş, bir şeyler yapmış. <laughs> Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
<chuckles>
Toksi hangisini yapalım kankacığım, seç bakalım.
Hangisi? A, bunun üstünü kapatmışsın.
Onu ben bilerek kapattım ama boş sandık artık.
Hangisini yapalım?
İstediğin hepsini.
Şunu seçeceğim.
Bunu mu? İyi tamam hadi.
Evet.
Şuradan kendime 4 tane göz aldım. Bir tane kalkan aldım. Şimdi başlasın olaylar. Sen de git kendini al bence.
He, ben alayım doğru.
Ondan sonra yok olmuyor falan filan diyor bana. Şimdi bunu aldım. Warping Shield diyor. Attack blocked while off and teleport. Aa bir de diyor ki şimdi kalkanı tuttum ya, bana vurursan diyor seni diyor rastgele yerlere ışınlar diyor. Harbiden de öyleymiş.
A, harbiden öyleymiş.
Al bakayım bir de sen yap. Şey sen yap diyorum, ben vurayım sana. Abi Allah Allah, ben anlamadım ya. Oğlum sen de niye çalışmıyor?
Onu ver.
Sen uzaylı mısın?
Onu ver.
Verdim.
Ha.
Tut bakayım. Yok kanka sende bozuluyor bu. Ben anlam veremedim. Vur bakayım bana.
E?
Bak şu an senin kalkanın. Bak gördün mü?
A!
Toksi seni gerçekten adamdan saymıyor galiba.
O zaman bir dahaki craft'ı ilk ben yapayım.
Olur tamam öyle yapalım.
Belki dediğin gibidir.
Olabilir olabilir, mantıklı. Şimdi hangisini yapmıştık? Şunu mu yapmıştık? Aynen bunu da kapattım.
Evet.
Tamamdır. Kaldı 8 tane sandığımız. 8 tane sandıktan istediğini seç, oynayalım hadi bakalım.
Şunu.
Bunu mu? Tamamdır. Şekerleri al kanka. İlk önce sen yap. Böyle 3 tamam. Kalkanımı da aldım. Hadi yap bakalım.
Dur ilk ben yapayım.
Muhtemelen arkadaşlar Toksijen'le beraber düşündüğümüz gibi ilk yapan saftirik çalışmaması bana geldi.
A! Tamam tamam dur ilk ben yapayım.
Allah'ım yarabbim.
Hayır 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 dur dur dur.
Yaptım yaptım. Vallahi yaptım. Aa bu ne?
Ne oluyor?
Aa dur şey, ikinci elimi almadım ya ondan dolayı. Şimdi vur bakayım. Aa hız veriyor bana sen vurdukça. Vur vur.
Oha!
Yapıştır. Yapıştır lan.
Dur bekle ben dur yapacağım dur.
Bir dakika ben bunu ne... Şimdi anlam veremediğim şey var arkadaşlar. Şimdi Tokzaman ne kadar vurursa vursun.
Sen vur.
Bak ben kendimi hız alıyorum. Kanka ilk kim takarsa onda işliyor ya. Onu anladım.
Oho!
Aa değil işte, sen gidip trollemeseydin adam akıllı oynardın oyunu. Oğlum hayır dur dur öldürme beni sakın.
Tamam.
Şaka yaptım. Şöyle şunun üstünü kapatalım.
O zaman ilk ben yapayım.
İlk sen yap ama ne olur trolleme. Çalışmasını falan götürüyorum bak sonra. Bak elinde kapı falan tutuyor ya.
Ha, kapı koyamıyormuşuz.
Sandığın üstüne kapı konur mu be adam?
Bunu.
Bunu iyi tamam hadi al bakalım.
<chuckles> Aynen.
Kemik bloğu ne alaka ya? Kemikten ne çıkabilir?
Ne bileyim.
Bence iskelet ordusu falan çıkacak. Şöyle tutalım.
O!
Yap bakalım.
Yaptım ve taktım.
Gel. Tut. Vur bakayım hadi. Yapıştır.
Vuruyorum.
Oha bu ne oğlum?
Ne oluyor ya?
Bende hiçbir şey olmadı. Senden oldu?
Bir daha vurayım.
Ben anlamadım ki.
Kör oluyorum. Allah Allah bu ne ya?
Kör mü oluyorsun?
Kör oluyorum.
Ana. Bir daha vur bakayım.
Bak ya. Ya bırak beni.
Tamam ben ellemiyorum, tamam anlaştık. Neyse bu kalkan da böyle bir şeymiş o zaman. Bu kalkanı da yolladım. Şimdi o kalkanın sandığı hangisiydi, bir de onu bulayım. Bu muydu? Ha bu buldum. Bunu da kapattık, tamamdır. Toksi birkaç tanesini eledik. Ya onu kırma be adam.
Abi kıramadım ya.
Bir kırma be adam, bir rahat dur ya. Alt üstü kalkanları tanıtmaya geldik, yaptığın şeylere bir bak Toksi ya. <laughs> Bak bak bir de boş boş bakıyor. Seç bakayım hadi sandıklardan birini.
<chuckles>
Hatta dur ya ben seçeceğim. Sen niye seçiyorsun ki? Saftirik.
Tamam sen seç.
Al tüyleri seçtim. Şu tüylü olanı alıyorum. Tek şu tüylü olandan da kalkan aldım. Daha sonra hop şöyle tüy tüy tüy. Zaten Toksi seni var ya yok edeceğim çocuk. Karşıma çıkma.
<chuckles>
Şöyle tüyleri koydum. Kalkanı da aldım. Ana tavuklu bir şey geldi. Ne diyor? Attack blocked while offend chaos. Vurduğunda diyor şamar yediğinde diyor uçacaksın diyor. Vur bakayım. Aynen öyle.
A! Uçuyorum.
Toksi yavaş yavaş memleketine gidiyordu. Toksi bir daha vur bakayım.
A!
Daha çok yüksel, gel gel. Vur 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 vur. Uç aslan parçası uç. Hadi bakayım. Toksi'den de böyle kurtulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yanıma gelemiyor hiçbir şekilde derken geliyormuş, şaka yaptım.
<chuckles>
Toksi şimdi bu güzelmiş de bunun tek sıkıntısı ne biliyor musun kanka? Bununla böyle adam akıllı ne bileyim çok da bir şey yapamam gibime geldi ya. Diğerleri daha iyi. Bak mesela şu balçık hoş gözüküyor.
O ne?
Şu balçıklıyı aldım. Peki şöyle balçıklardan kalkanımı da alayım. Sandık nerede? Toksi görmeden. Şey sandık diyorum pardon. Çalışmasına şöyle eşyalarımı koydum. Gene geldi ya. Neyse Toksi'den şöyle uzakta bir tane hemen halledeyim. Öyle hop tamamdır. Toksi yaptın mı kalkanını?
Evet, bu ne ya?
Ha ben de yaptım. Sen de trolleyeceksin de arkama bir tane daha çalışması koydum. Bu ne işim?
Bak ya.
Bu neymiş şimdi? Allows you to jump. Diyor ki galiba diyor şamarladığında diyor daha yüksek uçacaksın gibi bir şeyler diyor. Anlamadım. Vur bakayım. Aa ben yükseliyorum.
A! Ben de yükseldim.
Bak bak bana geldi. Sana da mı geldi? Aa oldu galiba.
Evet.
Bakayım. Vur bir daha.
Ha.
Sen tut şimdi, bir de ben vuracağım sana. Bakayım. Oldu mu?
Yo.
Yok ya bende olmuyor ama sen bana vurduğunda sen de yükseliyorsun. O zaman bu hiçbir mantık yok ki. Bu nasıl kalkan abi? Zıplama oyunu mu oynuyor sonuçta burada? Bana birkaç tane daha şamar vurursan seni ardından uzaya gönderirim çocuk.
Evet.
Bak bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuk bir de böyle değişik değişik oynayıp kaçıyor ya. Ben böyle iyice sinir oluyorum ya. <laughs> Toksi şimdi bunu da bitirdik. Üstüne sandık koydum hatta. Şimdi kaldı 4 tane. Al işte bir tane de çan almış. Şu köylüleri bir rahat bırak. Baksana köylülerin haline bakar mısın? Toksi senin yüzünden ne hale geldi adamlar. Şimdi sen mi seçiyorsun ben mi seçeyim?
Ben seçeceğim.
Tamam seç bakalım. Seni seçtim diyorum şimdi.
Şimdi bu ne ya? Bu niye böyle?
Onu ben koydum öyle rastgele. Blok bulamadım.
Ha, o zaman şunu.
Envanterde kalmış. Onu mu?
O! Bu ne?
Zümrütlü bir şeyler yalnız bu, anlam veremedim pek ama. Dur bakayım şöyle 3 tane. Şurada 4. bloğum. Hop. Yalnız çalışma masalarını o kadar uzak koymuşuz ki Toxen'den dolayı. İster istemez. Ya Allah'ım bak. Çocuk yapma artık yeter ya.
Tamam, tamam yapmayacağım.
Hey Allah'ım. Tam böyle craftlıyordum. Bir de kırdığını da görmedim biliyor musun? Aldım, bu neymiş? Raider Shield. Emerges at trap beneath the floor. Anladın mı? Vur bakayım. Toksi bana vuracağım bana. Yerlere değil evladım.
<chuckles> Ne verdi?
Tarlacı oldu iyice ya. Ne oldu sana? Ne verdi? Ne oluyor oğlum? Ne veriyor sana?
Aa anladım.
Hasar bir altından.
Kanka bak şimdi bana vurduğun zaman yer altından çıkan bir tane şey var ya böyle kapan gibi böyle tak diye ısırıyor.
Ha. Dur canım da olsun biraz.
Ondan çıkıyor bak vur. Bir daha vur.
Dur vurayım ya da.
Heh tamam. Oh eşyaların tamamı benim triko.
A! Nasıl ya?
Kendini öldürttürdü. Za. Toksi kapıların da güzelmiş he. Dur şöyle koyayım kapılarını. Neyse gel al eşyalarını al al. Bir şey yapmayacağım. <laughs> Bak kapının oradan bana bakıyor ya. Şunları da al Toksi, sana var ya hatta demir falan da attım bu sefer. Avans olsun sana. Hatta şu ekmeklerin de yarısını atayım ondan sonra ağlama.
Avans.
Benim yemeğim yok, benim yemeğim yok. Şimdi Toksi 3 tane. Oo bir dakika. Şurada ben bir şey gördüm. Galiba tahmin ettiğim bir şeylerden bu.
Ne o?
Dur şuradan 4. TNT'mi de alayım. Toksi TNT'li yapacağım. Muhtemelen bana vurduğunda bir gökyüzünü boylayacaksın gibime geliyor ama. Şöyle bakayım, aynen TNT Shield falan yazıyor. Şöyle bakayım. Summons X. Aynen öyle. Toksi gel bakayım. Gel gel yapıştır. Dur bunu değil.
Ne bu?
Nasıl yapacaktık? Şöyle ha.
O ne ya? 2 tane ha.
Gel gel. Vur. Aynen öyle.
O!
Tam da düşündüğüm gibi oluyormuş kanka. Bu harbiden güzel bak. Dur Borun abi ama yok ya, köyü çok mu darmadağın ederiz? Ne diyorsun?
Boran abi ne arıyor orada? Ölmemiş miydi?
Borun abi öldü de gece olunca bunlar geri doğuyor ya. Biz uyuduk yani.
Öyle mi? Hatırlamıyorum.
Aynen ondan dolayı. Şimdi sen tut bakayım TNT'yi. Tut. Yok yok kanka sen uzaylısın diye sende çalışmıyor bu.
O!
Vallahi sen uzaylısın diye sende çalışmıyor.
Sen hile yapıyorsun.
Şunları atayım.
Beni engelledin.
Toksi ben seni engellemedim. Vallahi trollemiyorum seni. Şimdi şunu da kapattım. 2 tane sandığımız kaldı. Şunu alıyorum. 4 tane bakır bloğu, bir tane de kalkan lazımmış bunun içinde. Şöyle kalkanlarımı aldım. Derdim şu gece olduğu için kanka bir tık çekinmeye başladım. Birazcık creeper, iskelet, zombi falan filan gelirse sıkıntı yaşarız diye de. Strikes lightning of attacker diyor. Aa Toksi kalkanını çek. Çek kalkanı, gidiyoruz. Gel gel.
Nereye?
Buralarda bir yerlerde mutlaka bir yaratık falan vardır kanka. Bu yaratıklar da muhtemelen hasar aldığında şimşek çakacak kafalarına. Yani müthiş İngilizcem o kadar çevirebildi. İnşallah doğru çevirmiştir tabi. Şimdi Toksicim burada neredeler? Birazcık bekleyelim. En iyisi bekle. Geldi bana vuruyor bak. Hey Allah'ım ya. Oğlum bak. Bana dokunma lan. Hala bana vuruyor.
Gel buraya gel.
Ben senin düşmanın değilim ya. Ben artık kapışmak istemiyorum seninle.
A! İskelet ne ya? Örümcek iskelet dedim.
Aa dur. Tut bakayım. Şöyle tutayım. Aa bak gördün mü?
O! O ne?
Ama ölüyordum oğlum ya. Şimşek beni de vurdu. İki kalbim kaldı. Toksi bu bayağı iddialıymış. Bunu birbirimize vurmayalım. Dur şurada zombi var.
Evet.
Şu zombiyi de kendimi, şu zombiyle de kendimi öldürteceğim, bekle. Hop vur. Hadi bak Allah harbiden öldürttürdüm yalnız.
Harbiden öldü.
Harbi hiç beklemedim bu kadarını.
Eşyaları
Toksi eşyayı falan boş ver de ben direkt bizim sandıkların oraya... Allah çok fena detone oldum.
<laughs>
Fark ettin değil mi? Aa diye bir şeyler oldu böyle. Toksi şimdi son craftımıza direkt ister istemez geçiyorum çünkü eşyalarımın tamamı uf oldu kanka. Şöyle şimşek mi çaktı benim eşyalarım, ne oldu ya?
Harbiden uf oldu. Evet, şimşek çaktı.
Eyvallah olsun.
Baktım da yoktu eşyaların.
Kanka toz olup uçmuştur onlar. Şimdi ejderha nefeslerini koydum ve daha sonra ortasına da kalkanı koyunca Ender Dragon Shield diye bir şey geldi. Summons of Peel of Dragon's Breath on Attacker. Galiba kanka bana vuran kişi ejderha nefesine maruz kalacakmış. Herhalde öyle bir şeyler çevirdim, tam anlamadım ama. Şu ormanda bir yerlerde de birkaç tane yaratık buluruz diyecektim ki karşımda bir şeyler var. Bir tane zombi geliyor. Tok sende çalışıyor mu bunlar?
Yo.
Bakayım.
A, çalışıyor.
Aynen bak kanka, ejderha nefesi. Toksi sen uzaylı olduğun için benim sana vurduğum yumruklar işlemiyor kanka. Ama yabancılarda çalışıyor, onu anlamış olduk.
Hımm.
Baksana kanka, bu da ejderha nefesi alarak ölüyor galiba. Sen neredesin? Test edelim mi? Ha dur, gördüm seni.
Köydeyim.
Bak bak zombilerle kapışıyor. Ol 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 ol. Vurun vurun vurun. Toksi'ye vurun. Şaka yaptım.
Bana niye vuruyorsun?
Şaka yaptım şaka. Toksi sen bana vur bakayım bir. Şeye bakalım. Ejderha nefesi alıyor musun diyecektim de harbiden alıyormuş çocuk. Can çekişe çekişe gidiyor, yazık. Bir daha. Aa Toksi arkanda. Arkandakine dikkat et. Oğlum her yerde bunlar ya.
Nerede benim baltam ya?
Ay. Aynen yapıştır kanka şuna da, tamamdır. Sen var ya 10 numara kral çarsın. Toksi tut bakayım şundan. İki elinle tut bakalım. Vurunca acaba 2x mi yiyeceksin? Aa gerçi sen yemiyordun, pardon. Hatlar karıştı. Bana atsana kanka onları.
Onu sen deneyeceksin.
Aynen aynen, unuttum ben onu ya. Şöyle hemen hop, tamamdır. İki elimle birden tutamıyorum da. Neyse böyle durayım. Vur bakalım. Şu an ne kadar süreliyorsun?
A! Wither özelliği verdi bana.
Aa Wither mi veriyor? Ben ejderha nefesi sanıyordum.
Evet.
Ejderha nefesi yazıyor. Bir daha vur bakayım.
Bak Wither 2. 5 saniye veriyor. 4-5 saniye veriyor.
Anladım. Garip. O zaman şunları ben yavaştan tehlikeye arz etmeden şöyle sandığa koyayım. Hepsini bitirdik herhalde Toksi. Aynen öyle, hepsi bitmiş.
Bakayım. Hımm.
Baya baya bitmiş. Sırada seni öldürmenin şeyi kaldı bir tek. Toksi gel bakayım buraya. Gel gel. Yok ya öldürmeyeceğim oğlum, niye kaçıyorsun?
A! Hayır, hayır, hayır.
Ne oldu? Ben seni öldürmem ki.
Nasıl öldürmem? Bak ya.
Öldürmem öldürmem. Gel buraya balık adam.
Kaçtım ki.
Hop.
Hayır, üstten gelmiş.
Köprüden geldim, köprüden.
A!
Oğlum ölmüyorsun ki, ben anlamadım, kaç kalbim var?
<laughs> Sana ne?
Toksi bu arada sana bir şey diyeyim mi? Kendine hiç güvenmiyorsun he. Harbi diyorum, kendine hiç güvenmiyorum.
Niye?
Benim yarım kalbim vardı.
A! Creeper, creeper, creeper.
<laughs> Benim harbiden yarım kalbim vardı ama Creeper olayı troll değildi bak, ciddiyim.
Harbi mi? Dur geliyorum.
Evet gel vur. Gel.
Yalancı.
Var var, yarım kalbim var, gel. Hayır dur.
<chuckles> Patla, patla, patla.
Patlayacak. Hayır dur. Aa, öleceğim. Neyse arkadaşlar, Toksican beni daha fazla öldürmeye çalışmadan bugünlük de artık bizden bu kadar olsa o zaman başka videolarda görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.